Herkese merhaba. Bu videomuzda ilk okuma yazma kitabımızı inceleyeceğiz ve birkaç etkinliği sizlere tarif edeceğim. Şimdi kitabımızın sayfalarını çevirmeye başlayalım. Görüyorsunuz, kapağını, kapağına bakalım. İlkokul birinci sınıf ilk okuma yazma kitabımız. Şirin mi şirin resimler var üzerinde. Çeviriyoruz. Evet, İstiklal Marşımız, Türk bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Çeviriyoruz. Andımız, Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz. Çeviriyoruz. İçindekiler, burayı da geçelim. Evet, bize tarif ediyor bu sayfada. Ve birinci temaya kadar geldik. Birinci tema zaman ve mekan. Birinci temamızla ilgili resimleri görüyorsunuz. Oo, farecik falan var, eşek var, burada çocuklar var, bir tane sevimli kedi var. Evet. Çeviriyoruz ve on üçüncü sayfamıza kadar geldik. on üçüncü sayfamızda görüyorsunuz burada bir sevimli bir çiftlik var. Ve bu çiftliğin içinde şirin mi şirin hayvanlar var. Çocuklar, bu çiftlik sakın Ali Baba'nın çiftliği olmasın, ne dersiniz? Sanki Ali Baba şimdi şuradan bir yerden gelecek gibi. Şaka bir yana, çiftliğimizin içindeki bazı hayvanlar boyanmamış. Bakalım, burada bir tane ineğimiz var, bir tane eşeğimiz var, bir tane tavuk var ve bir tane de sevimli bir kedimiz var. Çocuklar, sizlerden istediğim şu. Bu dört hayvanımızı istediğiniz renklerle hayal gücünüze göre boyayacaksınız. Boyama yaparken ne yapıyorduk? Dışına taşırmıyorduk, sabırlı oluyorduk. Her tarafını hiç boşluk kalmayacak şekilde boyuyoruz. Bu sayfadaki bu dört sevimli hayvanımızı boyadıktan sonra arka sayfayı çeviriyorum. Bakar mısınız? Burada iki tane yine çok tatlı bir köpek var. Evet çocuklar, yalnız bu köpeklerin üzerinde bakalım ilginç bir şey var. Nokta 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 kısımlar var. Evet, bu nokta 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 kısımlarla ilgili bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Bu noktaları bizim birleştirmemiz gerekiyor çocuklar. Ama bu noktaları birleştirirken de dikkat edeceğimiz önemli kurallar var. Öyle kafamıza göre hadi bunu buradan çizeyim, şunu şuradan götüreyim, istediğimize göre şuradan şöyle boyayayım yapmıyoruz. Çok basit bir iki tane kuralımız var. Birinci en önemli kural, yapmaya başlarken, noktaları birleştirmeye başlarken kalemimizi, hemen onu bir daha bir hatırlayalım. Kalemi nasıl tutuyorduk? Kalemi böyle mi tutuyorduk? Hayır. Şöyle falan mı tutuyorduk? Böyle. Hayır. Kalemi buradan mı tutuyorduk? Olmadı, çok komik, böyle yazamıyorum.
Ya da çocuklar kalemi acaba şöyle falan mı yapıyorduk ya? Kesin böyle yapıyorduk. Evet, böyle böyle çiziyorum ben. <laughs> Hayır, tabii ki de şaka yapıyorum sizlere. Hemen kalemimizi orta parmağımızın, hatırlayın daha önceki videolarda, orta parmağımızın şu birinci çizgisinin hemen üstüyle şurada iki parmağımızın bakın orta kısmı, bunu iki kısma yatırıyorduk. Evet ve işaret parmağımız ve baş parmağımızla kalemi tutuyoruz. Evet, orta parmağımızın üstüne ve iki parmağımızın orta kısmına yatırıyoruz. Ve şu şekilde bakın biraz ortalı şöyle kalemi böyle bir şöyle tutuyoruz ya, bakın ne kadar güzel değil mi? Evet, yanlış tutmuyoruz kalemi. Yanlış tutarsak çocuklar çizdiğiniz çizgiler, yazdığınız harfler hiçbirisi güzel olmaz. Evet, hazırsanız bu kadar hatırlatmadan sonra ben sizlere önce çizmeye başlayacağım. Sonra sizler de benim yaptığım gibi çizeceksiniz. Daha sonra neler yapacağımızı da anlatacağım. Evet. Çocuklar, ilk önce şu üstteki küçük sevimli yavru köpekten başlayacağım. Bakın şimdi çizginin üst kısmına kalemi koyduk. Ne yapıyoruz? Üst taraftan alt tarafa doğru. Bakın önemli kurallarımızdan biri neydi? Kesinlikle üstten başlıyoruz. Alta kadar çiziyoruz. Taşırmıyoruz. Sağa sola kaçırmıyoruz. Yani mesela buradan başladık çizgimizi çizmeye. Bakın aşağıya kadar geldik ve bıraktık. Buradan aşağıya taşmıyor ya da sağa böyle biraz kaçma veya sola kaçma, böyle şeyler olmayacak. O zaman yanlış yapmış oluruz. Şimdi tekrardan üstten başlıyoruz. Alt tarafa kadar çiziyoruz. Üstten başlıyoruz. Alt tarafa çiziyoruz. Neydi? Taşırmıyoruz. Yani alta kaçırmıyoruz çizgimizi. Çok üstten de başlamıyoruz. Görüyorsunuz zaten başlangıç yeri belli. Bakın şurada altta bir tane daha kalmış. Hemen. Heh. Üstten. Üste kalemi koyduk ya. Çizdik, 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 çizdik. Bakın, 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 bakın. Hop. Aşağıya geldik. Ve burada bitirdik. Burada çünkü sınırı burası. Tam noktaları birleştiriyoruz. Yani sağa kaçırmıyoruz, sola kaçırmıyoruz.
Çiziyorum. Çiziyorum. Aa, çocuklar ben kaçırdım bunu. Sol tarafa kaçırdım. Bakar mısınız? Hiç güzel olmadı. Şimdi yani bu kadar böyle kaçırdıktan sonra bakın öbürleri ne kadar düzgündü. Ama bu biraz yana kaydı. Bu e, benim gözüme hiç güzel gelmedi şu an. Onun için hemen silgimi alıyorum. Silgimle yavaşça bastırmadan, bakın bastırmıyoruz. Çünkü çok bastırırsanız yırtabilirsiniz. Bakın çok hafif kibarca sildim ve geçti. Yazı, yazı yazarken, çizgi çizerken de bastırmıyoruz. Bakın kalemimizle, bakın hiç bastırmadan hop. Vay, çok güzel. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Çocuklar, burayı kendiniz tamamlayacaksınız. Ben bir de kulağından bir tane örnek göstermek istiyorum. Kulağın üst tarafından, bakın üst taraftan alta doğru çiziyoruz. Üst taraftan alta doğru çiziyoruz. Hiç kaçırmadım <laughs> çocuklar, yani aşağıya da taşmadı, sağa sola da kaçmadı. Çizgileri çok şey, noktaları çok güzel birleştirdim. Bunu bu şekilde tamamlıyorsunuz. Ondan sonra büyük köpeğimize geliyoruz. Büyük köpeğimizin de bakın arka kısmında aynı şekilde üstten alta doğru, üstten alta doğru çiziyoruz. Bu resmimizi de, yani bu köpekçiğimizi de aynı şekilde siz çizerek çizerek tamamlayacaksınız. Ama bir kere daha tekrar ediyorum. Kesin kuralımız üstten başlıyoruz, alta taş geliyoruz. Üstten başlıyoruz, alta geliyoruz. Yan tarafa, sağ tarafa veya sol tarafa kaçırmıyoruz. Alt taraftan da aşağıya taşırmıyoruz. Bütün bu noktaları birleştirdikten sonra böyle çizgili çizgili iki tane köpek çıkacak ortaya. Daha sonra son olarak bir şey yapmanızı daha istiyorum. Bu köpekçiklerin bu aralarda kalan şu kısımlar var ya, çizgilerin ortalarında kalan, buraları da rengarenk boyamanızı istiyorum. Ama rengarenk olsun, gökkuşağı gibi. Hayal gücünüze göre. Böyle bir hayal edin ya. Bu köpek düşünün, belki de bu bir uzaylı köpek. Rengarenk olsun, tamam mı çocuklar? Bunun her bir kısmını ayrı renklerle boyayarak çalışmamızı tamamlıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.